Issız bir adada açlıktan ölmek üzeresiniz. Derken meyveleri olan bir çalı buluyorsunuz. Ama biraz yedikten sonra kendinizi kötü hissetmeye başlıyorsunuz. Sonra yerlilerden biri karpuz veya üzüm yerseniz zehrin etkisinin geçeceğini söylüyor. Bir saniye, burası ıssız bir ada değil miydi? <laughs> Neyse, fakat söylediğine göre elma ve havuç durumu daha da beter yaparmış. Karşınızda ise domates, lahana ve portakal var. Hangisini yemelisiniz? Domatesleri. Çünkü tıpkı karpuz ve üzüm gibi onlar da asmada yetişir. Çölde kayboldunuz ve yanınızda sadece bir şişe su var. Fakat en yakın su kaynağının nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Ne yaparsınız? Gölge yapsın diye çantanızı başınızın üstünde taşırsınız. Hızlı adımlarla yürüyüp su bulmaya çalışırsınız. Bir gölge bulup dinlenirsiniz. En iyi seçeneğiniz sonuncudur. Çünkü güneş battığında daha uzun mesafe kat edebilirsiniz ve yardım bulabilirsiniz. Şehrin güzelliklerini incelerken yakınlarda bir volkan patlıyor. Henüz lav püskürmüyor ama kalın ve siyah bir duman yükseliyor. Güvenli bir yere ulaşmak için 3 seçeneğiniz var. Hangisini tercih edersiniz? Birkaç metre ilerideki uzun deniz fenerini, bir bodrumu, önünüzdeki arabayı. Bodruma inin ve kapıyı sıkıca örtün. Lav dumanları oldukça hızlı seyahat eder ve deniz fenerinin en yüksek noktasına rahatlıkla ulaşabilir. Çölde yürüyorsunuz ve gece saat 3 sularında içerisinde çılgın bir bilim insanının yaşadığı uzun bir kuleyle karşılaşıyorsunuz. Bilim insanı kulenin uzunluğunu hesaplarsanız size zarar vermeyeceğini söylüyor. Ölçüm için hangisini kullanırsınız? Ağaç dallarını, gölgenizi, saatinizi. Gölgenizi. Boyunuzun ne kadar uzun olduğunu bildiğiniz için kulenin gölgesine kaç tane sığdığını kolayca hesaplayabilirsiniz. Su parkındasınız ve güçlerini kötüye kullanan bir süper kahraman tarafından esir alınıyorsunuz. Sizi parkın en yüksek noktasına götürüyor ve 3 tane kaydırak gösteriyor. Renkleri ise sırasıyla turuncu, yeşil ve sarı. Biri asit dolu bir havuza çıkıyor. Diğeri tropikal bir cennete. Öteki ise lav dolu bir volkana. Kötü süper kahraman size paralel evrende mor kaydırak özgürlüğe çıkarıyor, diyor. Bu ipucuna göre hangi kaydırağı seçmelisiniz?
Sarıyı, çünkü sarı morun tersidir. Vahşi doğada gezintiye çıkıyorsunuz. Derken kocaman öfkeli bir fil sizi görüyor ve üzerinize doğru koşmaya başlıyor. Ne yaparsınız? Yamaçtan aşağı doğru koşup nehre kaçarsınız. Yanınızdaki uzun ağaca tırmanırsınız. Diğer hayvanlara doğru kaçıp sizi gözden kaçırmasını umarsınız. Dik yamaçtan aşağı koşun. Çünkü filler kendilerini yaralamaktan kaçınmak için yüksek eğime sahip yerlerden uzak durur. Bir kamp gezisinde yanınızda hiç su olmadığını fark ediyorsunuz ama çok da susadınız. Su içebileceğiniz 3 yol var. En az tehlikeli olanı hangisidir? Kaktüsü kesip suyunu içmek, durgun gölün suyunu içmek, akan nehrin suyunu içmek. Kaktüs suyu güvenli değildir. Durgun gölün suyu ise bakteri ve parazit doludur. En güvenli seçenek nehrin suyunu içmek olacaktır. Günlerdir vahşi doğada hayatta kalma mücadelesi veriyorsunuz. Peki medeniyete ulaşmak için hangisini takip etmelisiniz? Üzerinizden geçen uçağın gittiği yönü, nehri, bir grup hayvanı. En güvenli seçenek nehri takip etmek olacaktır. Çünkü zamanın başlangıcından beri insanlık olarak nehir kenarlarına medeniyet kurduk. Gizemli bir biyolog sizi akşam yemeği için evine çağırıyor. Sizi bodruma indiriyor ve içlerinde tuhaf şeyler olan 3 tabağı önünüze koyuyor. İlkinde beyaz çizgileri olan beyaz mantarlar var. İkincisinde kene otu tohumları var. Üçüncüsünde ise balık beyni var. Hangisini yemek daha güvenlidir? Burada zehirli olmayan tek seçenek içinde balık beyni olan tabaktır. Fakat yemek henüz bitmedi. 3 deponun bulunduğu bir odaya götürülüyorsunuz. Bunlardan birinin içerisinde 5 dakika kalmanız gerekiyor. Biyolog eğer hayatta kalırsanız sizi serbest bırakacağını söylüyor. İlk depoda 6 büyük beyaz köpek balığı bulunuyor. İkincisinde 70 tane pirana var. Sonuncusuysa kutu deniz analarıyla dolu. Kurtulmak için hangi depoyu seçmelisiniz? İkinciyi. Çünkü piranalar tatlı su canlılarıdır. Yani tuzlu suda hayatta kalamazlar. Kuzey Kutbu'na bir sefer düzenliyorsunuz. Fakat yolculuk sırasında çok büyük bir buz parçası suya düşüyor ve size doğru gelen dev bir dalgaya yol açıyor. Mürettebatınıza ne yapmalarını söylersiniz? Gemiyi dalga geçene kadar durdurup sabit tutmalarını, ters yöne yelken açmalarını, dalgaya doğru ilerlemelerini.
Tek seçeneğiniz dalgaya doğru ilerlemektir. Çünkü yapacağınız diğer her şey geminizi alabora eder. İçi yavaşça su dolan bir odada mahsur kalıyorsunuz. Yardım 6 dakika içinde gelecek ama su 2 dakika sonra odayı dolduracak. Fakat odada bir ağaç dalı, bir pipet, bir de kova bulunuyor. Hangisini kullanırsanız hayatta kalma şansınızı arttırırsınız? Kova. Çünkü ters çevirip başınızı içine sokarsanız bir süre daha nefes almanızı sağlayacak kadar hava kazanırsınız. Kamp yaparken öfkeli bir boz ayıyla karşılaşıyorsunuz ve ayı size doğru yaklaşıyor. Ne yapmalısınız? Olabildiğince hızlı şekilde kaçmaya çalışın. Yere yatıp ölü taklidi yapın. Sabit bir şekilde durup hareket etmeyin. Yere yatın. Bu sayede ayı sizi bir tehdit olarak görmeyecektir. Ahmet dondurucu soğukta Kuzey Kutbu'nda mahsur kalmış. Kerem ise çölde hiç kıyafeti olmadan kaybolmuş. Önce hangisi bilincini kaybeder? Kerem. Çünkü soğuk hava Ahmet'in titremesine yol açar. Kasları hızlı bir şekilde gerilip gevşeyeceği için ısınmasına yardımcı olur. Fakat Kerem güneşin altında hızla su kaybedecektir. Balta girmemiş bir ormanda yürürken zehirli bir yılan bacağınızı sokuyor. Nasıl kurtulursunuz? Zehri ağzınızla emmeye çalışarak. Isırıldığınız yeri su ve bez yardımıyla temizleyerek. Bacağınıza bir bez parçasıyla turnike yaparak. Turnike yaparak bacağınızı sıkı bir şekilde bağlarsanız zehrin vücudunuzun geri kalanına yayılmasını önlersiniz. Arabanızla giderken önünüze bir ağaç devriliyor ve yolunuzu kapatıyor. Aracınızdan çıkıp ağacı hareket ettirmeye çalışıyorsunuz. Fakat tam o sırada size doğru gelen büyük bir kasırga olduğunu görüyorsunuz. Anlaşılan bugün şanslı gününüzde değilsiniz. Nasıl kurtulursunuz? Aracınıza dönüp ters istikamete doğru olabildiğince hızlı şekilde giderek, büyük ve dayanıklı bir ağaca tırmanarak, bir çukur bulup kasırga geçene kadar içinde kalarak. Cevap son seçenek. Bu sayede kasırga üzerinizden geçerse sizi alıp götürmeyecektir. Bir odaya giriyorsunuz ve tam kapattığınız anda kapı yanmaya başlıyor. Gidebileceğiniz başka bir yer yok ancak itfaiye olay yerine gelmek üzere. Yardım gelene kadar nasıl zaman kazanırsınız? Zemine yatarak, bir sandalyenin üzerine çıkıp alevlerden kaçarak, odanın alevlere en uzak köşesinde bekleyerek.
Cevap ilk seçenek. Çünkü duman yukarı doğru hareket eder. Yani yere uzanmak nefes almanıza yardımcı olur. Terk edilmiş bir kalenin içindeki labirentte mahsur kalıyorsunuz. Hayatta kalmak için sadece bir kapıyı seçebilirsiniz. İlk kapı keskin bıçaklarla dolu bir odaya açılıyor. İkinci kapının ardında bir sürü zehirli yılan ve örümcek var. Üçüncü kapının ardında ise elektriklendirilmiş bir hendek var. Hangi kapıyı seçmelisiniz? Üçüncü kapıyı. Kale terk edilmiş olduğu için ışıkların yanıp yanmadığını kontrol edin. Eğer elektrikler yoksa bu kapıdan güvenle gidebilirsiniz. Çatlak bir profesör ne kadar zeki olduğunuzu ölçmek için sizi gizli adasına götürüyor. Size 3 tane kapı gösteriyor ve bunlardan sadece birinin güvenli olduğunu söylüyor. İlk kapının ardında dünyanın en tehlikeli 5 insanı var. İkinci kapının açıldığı odada güçlü bir lazer var ve odanın duvarları aynalarla kaplı. Üçüncü kapı ise radyoaktif atıkların olduğu bir odaya çıkıyor. En az tehlike arz eden kapı hangisidir? İlk kapı. En azından buradaki insanları size zarar vermemeleri için ikna etme şansınız var. Antik bir mağara sistemi içerisinde kayboluyorsunuz ve karşınıza 3 tane tünel çıkıyor. İşaretlere göre kapıların hepsi dışarıya açılıyor. Fakat tünellerden yüzerek geçmeniz gerekiyor. İlk tünel lavlarla dolu. İkinci tünel içi bakteri ve parazit dolu olan durgun bir suyla kaplı. Üçüncü tünel ise suyla karıştırılmış mısır nişastasıyla dolu. En az tehlike arz eden tünel hangisidir? Durgun su en iyi seçeneğiniz olacaktır. Çünkü lavlar sizi yakar. Mısır nişastasıyla dolu su ise sizi saniyeler içerisinde yutar. Şimdiden iyi şanslar. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.